Şimdi bizim için mal önemli, para önemli. Bazen oluyor ki kişi e, malını kurtarmak için canını feda edebiliyor. Gerçi malını, malını savunduğu zaman kişi, malını mülkünü savunduğu zaman e, öldürülüyor. Yani böyle durumlar da oluyor. Bazen de insanlar şunu diyebiliyor. Ya işte bak gördüm malı için, bir işte malı için bak canından oldu. Halbuki öyle değil. Tamam. Yani burada iki türlü durum vardı. Bir, ya malla kurtarmaya uğraşırken canımdan olurum, en iyisi hiç ellemeyeyim. Bir demek vardır. Tamam, bu da saygın bir görüştür. Öbür türlü olmaz. Ben bunu alın terimle kazandım. Bunu efendim hainlere, haramilere, efendim teröristlere, efendim hırsızlara, gaspçılara kaptırmam deyip de bunun mücadelesini verip öldürülen insan. Bu da saygındır. Ve Kur'an-ı Azim şeyde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözünde malı uğruna öldürülen şehittir diyor. İşte bunların hepsinin mükafatı var. Şimdi tabi malımıza biraz da bakışımız nasıl olacak? Ee, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri buyurdular ki el malu vel benune zinetul hayatü dünya. Mallar, yani bizim imkanlarımız, bir de evlatlarımız dünya hayatının süsüdür. Evladımız olması ne kadar hoş oluyor değil mi? Bir de torunlar olduğu zaman o da torunun tadı bambaşka diyor dedelerimiz artık, dede olanlar. E şimdi bir de kişinin malı mülkü de çok tatlı. Bu dünya hayatının süsüdür. Yani bir hani derler ya fazla mal göz çıkarmaz diye. Yani ne kadar fazla olursa olsun insanın hoşuna gidiyor. Yaş seksen de olsa yine böyle kar etme, ne kadar artırma derdinde oluyor kişi. Bu da kişinin fıtratında var. Helal olduktan sonra problem yok. Ahireti gölgelemedikten sonra hiçbir problem yok. Tabii önceliğimiz ahiret. İşte mal ve çoluk çoluk bunlar nedir? Dünya hayatının süsüdür. Ancak vel bagiyatu salihati. Fakat baki olan salih ameller var ya, kişinin yaptığı, işte bak şu anda biz yatsı namazına geldik elhamdülillah, yürüyerek geldik. Bunlar hepsi salih amellerdir, sevaplardır. Ve namaz kılacağız, sünnetini, farzını, vitir vacibini, tesbih çekeceğiz, dua edeceğiz. Bir de bir arada olmanın burada bir kazandırdığı bir sevap var. Aynı ortamda dua etmenin bir sevabı var, cevap, e, cemaat olmanın ayrı bir sevabı var. Elhamdülillah camileri garip bırakmamanın ayrı bir sevabı var. Elhamdülillah bunlar hepsi salih amellerdir, sevaplardır. İşte bütün bunlar, bu ve buna benzer bütün salih ameller nedir? Hayrun inde rabbike sevaben. Rabbin katında sevap bakımından daha hayırlıdır. Bu mal mülkten. O e, malını mülkünü Allah yolunda değerlendirmiyorsa kişi, bencillik yapıyor ya da harama harcıyor, haramdan kazanıyor ise o zaten harama batmıştır. E, bu şekilde salih ameller e, daha hayırlıdır. Daha ve hayrun emela, bir de ümit besleme bakımından bunlar daha hayırlıdır. Şimdi öldükten sonra ne olacak? Diyeceğiz ki E, şu evladım bana bir yardımcı olsun. E bakacak ki evladın İslam terbiyesi üzerine yetiştirememiş. Yetiştirmemiş. En modern okullarda, en özel okullarda, kolejlerde, orada burada okutmuş. Efendim dil, lisan öğrensin diye efendim Avrupa ülkelerine göndermiş. Oralarda okutmuş. Efendim büyük büyük şirketlerde de görev aldırmış oğlu. Onunla gururlanır vesaire falan. Fakat namazı yoksa, abdesti yoksa, Allah korkusu yoksa, kul hakkı yoksa ve insanlarla olan iletişimde e, merhameti de gözetmiyor ise orada o çocuktan bir şey ümit edemez. Belki de aleyhine döner. Ama o çocuğun namazı, edebi, terbiyesi, ahlakı, iyi bir vatandaşlığı, iyi komşuluğu, akrabalığı, arkadaşlığı varsa ne olur? Allah'ın izniyle o çocuktan ümit edecek. Zaten o kimse öldüğü zaman bile o çocuğunu dualı, abdestli, namazlı, niyazlı yetiştirdiğinden dolayı amel defteri de kapanmıyor. Oradan bile sevap akışı artık sağlanmış oluyor. Daha ölmeden. Dolayısıyla o çocuktan ümit edeceğiz, ümit edebiliriz. O mallardan, mülklerden, Allah yolunda harcadığımız o hayırlı, bereketli, güzel zekatlardan, sadakalardan, infaklardan bir hayır ümit ederiz, bir sevap ümit edebiliriz. Ama bunun aksine olduğu zaman ümidimiz de maalesef olmaz ve ahirette çok büyük sıkıntı çekeriz. Rabbimiz cümlemizi malında, evladında hayırlısını versin, malımızı da evladımızı da hayırlı eylesin. Hayırsız iseler hayırlı eylesin inşallah. Böyle kötü alışkanlıkları olan evlatlarımız, torunlarımız ve cümlemiz e, kimin varsa e, onları da Rabbimiz hayırlı bir şekilde salih alışkanlıklara tebdil eylesin inşallah.